Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Arz et bir rüyaydım. Esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur. Sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben bittim. Beni güzel hatırla, çünkü sevdim, seninden her şeyimi, sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladım, yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğine, beni üzdün, kınamadım, alışıktım vefasızlığa, el oldum, aldırmadım. beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım, sakladım. Günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim senden. Öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar gülüşüme, gözlerime, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum. Gözlerine baka baka, söylenmemiş merhabalar, sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde. Fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim, biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günler ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.